Peki, şimdi o zaman e, bize bir şarkı söylesen ve sonra tekrar konuşmaya devam etsek olur mu?
Sahtekarca playback yapacağım değil mi?
Evet ama güzel olabilir.
Tabii ki. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben playback konserlerde hep sesimi kısıyorum.
Hı.
Çünkü yediremiyorum kendime. Üstüne anıra anıra söylüyorum. Şimdi de öyle yapacağım.
Evet. Şimdi öyle yapabiliriz, evet.
Yapacağım.
Olsun. Ee, zaten e, bizim orkestramızın e, e, şey yani e, çalabileceği e, kolaylıkta şarkılar değil, değil mi Tuncer'cim? Yani e, ya evet, yani hakikaten kolay bir şey değil.
Tabii canım, caz standardı bunlar. Çalamazsın.
Onlar da biraz çalıştılar ama sonra vazgeçtik hakikaten e, yapamayacak.
Çok özür dilerim bu kadar zor eserler.
Hangisi? Ha, e, hangisini bu Burhan Çaçan'ın hangisiydi?
Ee, sonuncusu aşkımız olay olacak.
Aşkımız onu mu önce?
Bilmem, siz ne isterseniz.
E, Acemi Balık da güzel. Önce Acemi Balığı söyle.
O zaman Nalan hareketi yapalım.
Evet, evet. Hatırlıyor musunuz Nalan hareketini? Hayır, ya yeni doğdular onlar daha hiç. Evet. Peki. Ee, o zaman hadi alkışlıyoruz İrem'i. Bu da hoş. E, e, ha, evet bak, ay yerim seni güzel kızım benim. Bu e, duymayanlar için tabii ki bu çeviriler e, Nesloş sayesinde yıllardır devam ediyoruz. Bütün programlardan önce biz başladık. E, Nesloş'la beraber. E, bizden önce sadece bir haber bülteninde vardı ama iyi ki var ve şimdi e, inşallah e, böyle bir e, karar alırsa Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun galiba bir tavsiye kararı çıktı zaten. E, emin değilim çok ama e, bence e, zorunlu hale getirilmeli ve duymayanlar için mutlaka bu çeviri yapılmalı. Ne- Nesloş biliyorsun e, şarkıları da çeviriyor. Biz ondan şarkıları çevirmesini istememiştik ve ben bunu anlatıp duruyorum. Yani e, ve hakikaten şöyle bir hizmet yapmışız. Bir, duymayanlar, iki tane duymayanlar programı yapmıştık ve onlar bana söylediler geldikleri zaman dediler ki biz yıllardır bu televizyonlarda işte duymuyoruz, hopluyorlar, zıplıyorlar, millet bir eğlence, bir kakır kakır bir şey falan düşünsene. Yani sen şimdi ne kadar heyecan, ne kadar güzel bir sahnen var ve herkes ayağa kalktı filan, çok güzel bir düşünsene onu ne diyor acaba bu? Yani hakikaten duymayanlar merak ediyorlardı bunu. Ne, ne diyor bu acaba? Yani ki herkes çok eğleniyor filan. Sonra Nesloş e, e, çevirdikten sonra, senin için söylemiyorum, senin şarkın için ya da Nalan'ın şarkısı için ama e, dediler ki bana, ulan bir halt demiyorlarmış be. Yani boşuna üzülüyormuşuz. Anlatabildim mi? Çünkü bizde o kadar çok hani geri zekalıca yazılmış Türk popüler müzik şarkısı var ki. Yani
Sadece Türk popüler müzik mi yani?
ne var başka?
Ne yapsın zenciler, altın dişlerinden, bling blinglerinden, pırlantalarından bahsediyorlar. Bence biz iyi bir durumdayız ya.
Ya ama ha, şeyler ha. E,
Şu an dünyaya hakim almış müzik ne, rap?
Af Afrikalı Amerikalıların evet saçma sapan şeyler söylüyorlar.
E, Afrikalı Türkler mi o zaman ya? Yani sonuçta total bir saçmalık var ortada.
Yani.
Pırlantam sekiz bin karat aldım, seni vurdum, öldürdüm, pis kadın bilmem ne. Yani biz bunlara yıllardır go shawty, it's your birthday.
Evet. Hmm.
We gonna party like it's your birthday. Ben bunu yapayım. Yürü adamım, bugün senin doğum günün.
Hmm.
Bugün öyle bir partileyeceğiz ki sanki senin doğum günün.
Hmm.
Ben bir şey diyeyim mi? Acemi balığı öpüp başlarına koysunlar yani. En azından hınçlanmış bir kadının hikayesi var orada.
Ne?
Boynunu bükeceksin diyor, kapımı çalacaksın diyor.
Ha.
Nesloş!
Ha.
Acemi balık yapsana bir. Hele hele, çok güzel.
He, he, harikulade.
Ya bir alkış alalım mı Nesloş'a?
Ya, evet.
Yıllardır kadıncağız orada ya.
<laughs> Ha.
Kurban olurum ya.
Ha.
Yani bu e,
Ama göğüslerini yaptırdıktan sonra dikkatimi çekmiyor değil hakikaten yani her seferinde yani.
sallıyorum değil mi? Ya bir şey diyeceğim.
<laughs> Herkes gördü mü?
Lütfen. Bir şey söyleyeyim.
<laughs> Lütfen.
Ee, şimdi bir ay bir yatalak dönem geçirdim o ameliyattan sonra.
Hmm.
Sonra ilk katıldığım ve evden ilk çıktığım yer Güneri Civaoğlu'nun e, Şeffaf Oda programıydı.
Şeffaf Oda programı, huzur programı diyorum ben ona. O kadar da...
Ben o huzuru öyle bir bozmuşum ki.
Yapma yahu. Orada ama herkes çok hanım hanımcık oturur, sen tabii perişan ettin oraları.
He, ben böyleyim. Poz vermişiz.
Evet.
Konuklar Ceceli ben, e, iki oyuncu, Güneri Bey, fotoğrafta ben böyleyim.
Ha. <laughs>
Ya çalıştım, kazandım. <laughs> Ben öyle yaptırdım diye.
Evet.
Neyse Allah'tan çok fazla Google'da gezemedim.
Ben iki kere iki kere katıldım o programa. Belki üç keredir bilmiyorum ama yıllardır yani. Hakikaten o kadar efendidir ki. E, bir kere Güneri Bey de e, şey yapar, erkeklere hiç vakit ayırmaz. E, <laughs> programda. <laughs> Böyle e, kenardan böyle Güneri abi beni de çağırmıştınız filan diyerekten böyle falan. Dur bakalım dur yani şey söyleyecek şimdi. Değil mi? Piyano çalacak hanımefendi, şarkı söyleyecek, sen dur bakalım filan diyerekten. Güneri Bey harikulade bir adam. Harikulade bir adam. Benim e, akıl hocam gibi, mentorum gibi bize buraya e, kabareye de geldi birkaç kere. Büyük zevk onu dinlemek. Hakikaten hem yakışıklı, hem görmüş geçirmiş, hem yani bu kadar, bu yaşta nasıl bu kadar yakışıklı olunuyor?
Kesinlikle. Bilmiyorum. Ben yaşayamayacağım için bilmiyorum.
Anlamadım yani. Hmm, sen yakışıklı olamayacaksın evet bir erkek kadar.
Niye?
Yani.
Geçen sene en iyi erkek çıkış pop ödülünü ben aldım.
O ne be?
En iyi çıkış yapan erkek pop sanatçısı ben aldım. Bu sene de en iyi grup ödülünü aldım.
Ne yaptığın için en iyi grup ödülünü aldın? <laughs>
Konusuz, konusuz.
Nasıl nasıl bir nasıl bir şey nasıl bir şarkıyla aldın en iyi grup ödülünü?
Gelişine. En iyi grubu dualar eder insan mutlu bir grup için. Ya deli gel buraya, iki deli birbirimizi bulalım demedim mi? Ben de ayarlarınızı bozmaya çalışıyorum şu an. Ne yapayım?
<laughs> Ben henüz tanımaya çalışıyorum vahşi bir hayvan gibi koklayarak.
otuz iki yıldır çok deneyen oldu onu. Daha başaran yok efendim. Siz yaparsanız siz yaparsınız, yoksa sıcak bastı ayol.
Peki. Bir de bunun sıcak halini düşünemiyorum. Ee, seninle beraber Ee, seninle beraber medya arkası yapmak istiyorum.
Oley, en sevdiğim şey. Bir şey diyebilir miyim?
He, söyle.
Sizin medya arkasında yıllar önce yaptığınız bir Yılmaz Morgül'ün ağlama sahnesi vardı.
Çok güzeldi.
Mükemmeldi. Biz sonra Yılmaz Morgül'le e, jürilik yaptık yan yana Rising Star'da. Fakat benim jargonuma çıpala çıpala ağlamak diye bir şey kattığınız için size çok teşekkür ederim.
Hmm. Çıpala çıpala ağlamak, evet.
Çünkü kaç e, flörtüm onu benden duyunca sanki Okan Bayülgen lafı değilmiş gibi yedirdim bir de.
Hmm. Hmm.
Ay bu dedim çıpala çıpala ağlıyor. Ay o ne demek, ne kadar tatlısın sen <laughs> falan diye.
Hmm.
Neyse işte anı.
Senin bazı sözlerinle ilgili olarak, e, beynime aşığım, hayatımı çok zorlaştırsa da beni özel kılıyor.
Çok güzel söylemiş.
Hmm, inanılmaz söylemişsin hakikaten.
Fosforlu kalemle çizilmelik.
Hmm, aynen öyle yaptık zaten. Hmm.
<laughs>
<laughs>
Ya ne yaptım beynime aşımda? Atom mu parçaladım, elektriği mi buldum? Kıvrak bir zekam var, hoş sohbetim ve bu benim hoşuma gidiyor yani.
Yok. Evet. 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 Bazı arkadaşlarının çok iyi arkadaşı olman lazım herhalde. Öyledir değil mi? Yani bazı arkadaşlarının en iyi arkadaşısın. Öyle mi?
O kadar. Bir kişinin ya da iki kişinindir. Daha fazlası yok.
Evet, evet. Peki. Ama onların en iyi arkadaşısın mı?
Evet, iki kişi var. Biri Amerika'da, biri burada.
Evet. Evet.
Nerede lan? Ha orada. Giymiş kapkara.
Nerede lan? Ha orada, evet, peki.
Yani ı-ı, olmuyor.
Ne? Hmm.
Çünkü ben yıllarca insanların hep acil durumda camı kırınız, o can simidi var ya. Burada mesela o toplantılar sıkıldılar.
Hmm, hmm. Hmm.
Lan İrem'i arayalım gelsin coştursun.
Ha.
İrem'i arayalım gelsin. Ben kimsenin acil durum simidi olmak istemiyorum.
Hmm.
İki arkadaşım var, bana yeter de artar. Gerek yok.
Hmm.
İşte böyle konuşuyorum sonra. Yok zekam çok sıkındı gördüğüm için.
Peki, e, bu, bunu, bunu da samimi söylediğini düşünüyorum. İlgi manyağıyım ben. Herkes beni konuşsun istiyorum. Küçükken bu yüzden okulun camından bile atladım.
Evet, çapraz bağlarıma bir şeyler olmuştu.